İyi günler arkadaşlar. Ee, bugün size Lada Vega'nın torpido kapağı, şu gördüğünüz torpido kapağı, ee, tamiratını göstereceğim. Kapağı sökmek için şurada altı tane vida var bakın. Şey dört, sekiz tane vida var içeriden. Bu iç kısımdan açılıyor. bir, iki, üç, dört, şu kenarlarda var. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane vidayı açıyorsunuz. Ondan sonra sekiz tane vidayı açtıktan sonra kapağın şu mandal düğmeleri var. Şu düğmeler. Bu mandal düğmelerini böyle basıp şu üstteki koruma kapağını, yani şu, şu koruma kapağını söküyorsunuz. Sökmesi kolay bir şey. Yalnız bundaki sorun ne? Onu söyleyeyim ben size. Şu gördüğünüz, içerisinde gördüğünüz bu sarı şeyler var ya, yani bu tortular. Bunlar yağ imiş. Yağ. Ama bunlar özelliğini yitirmiş. Yitirdiğinden dolayı bu basmıyor. Yani bastığınız zaman ya bir taraf rahat basıyor ya diğer taraf böyle sıkışıp kalıyor. Ondan dolayı da torpido kapağı kapanmıyordu. Şimdi ben bunları temizledim. Şunların içlerini de temizledim. İçleri falan iyicene tortuyla dolmuş. Takması da şu şekilde. Şimdi hem bunu tutuyorum hem bir şey yapıyorum. Bunu buradan geçirdiğiniz zaman şurada bir çentik var. Bakın. Şu gördüğünüz çentik var ya. O çentiğe şunu nasıl yapacağız? Şöyle tutalım. Ayarlayayım şunu. Bir saniye. Şu gördüğünüz çentiğe bunu geçireceğiz. Yani önemli olan püf nokta bu. Bunu öğrenseniz, yani bunu yapsanız yeter. Şöyle yapalım. Bir daha göstereyim. Çok kolay bir şekilde bu tarafı göstereyim. Tabi arada bir de şu pim geliyor. Bunları sabitliyor şuradan şöyle. Bunu bu tarafa kadar ittiğinizde mandalar çalışıyor. Buna az bir yağ dökeceğim. Yağ döktükten sonra hiçbir sıkıntısız bir şekilde kapağımız çalışmaya devam edecek.
Şunun üzerinde biraz yağlı olması gerekiyor şu aradaki demirin. Eğer o yağsız kalırsa bu mandallar düzgün çalışmıyor. Zorlanıyor. Bakın kendi satıyor zaten. O zaman da ne oluyor? Ee, şöyle söyleyeyim. Bu yerinden çıkıyor ve mandal çalışmamış oluyor. Yani bunlar kapatmıyor. Sağlı sollu kapatmıyorlar. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.